Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Herkese tekrardan merhaba. otuz sene sonra geldim gerçekten. Burada niye yoktum diye bir başlayan, sonra size bir açıklama yaptım. Daha sonra da okulun içini gösterdiğim bir vlog olsun istedim. Hani okulumuz bitti bu arada. <laughs> Bunun haberini veriyorum. Ee, insanlar geçsin sonra vereyim. Bu arada odakta değilsem çok özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok. Şu an miyop olduğum için aynı zamanda görmüyorum kamerada odakta mıyım değil miyim. Tek başımayım. Kitapların üzerinde duruyorsunuz. Arkada okul, o yüzden. Evet, şimdi açıklamaya gelirsek. İkinci sınıf, e, birinci döneminde hani zaten videolar çekmiştim. İkinci sınıfın ikinci dönemi bana çok zor geldi. E, eminim birkaç kişiye daha öyle gelmiştir, yalnız olamam. E, mikrobiyolojiyi açıkçası yani şöyle diyeyim. Dersler çok ağırdı bence. Hani bir anatomi, fizyolojinin eğlencesi bana geçmedi. Ben kimyaya dair şeyleri birazcık daha zor seviyorum. Biyokimya benim için eziyetli bir ders oldu. Hani zaten on bir tane mi on tane mi ne dersimiz vardı seçmelilerde dahil olmak üzere ama hani kolaydı yani dediğimiz derslerin de sınavları çok garipti. Bir şey diyemeyeceğim o konuda. Hani nereden tutsam elimde kalacak bir dönemdi bence. İkinci sınıf hani o kadar çok nereden tutsam elimde kalacak bir dönemdi ki artık ben şey düşündüm. Acaba şey mi, bölüm mü değiştirsem falan moduna geldim. Ee, bu süreç içerisinde tabii hani videolar çektim bu arada. O videoları da bir ara sizlerle paylaşırım. Hani mesela kongrelere gittik, onun üzerine birkaç tane vlog çektim sizlere ama dersler bu kadar böyle yoğunken e, iyi bir videoyu editlemek sekiz saat sürüyor. Ben sekiz saat edit yapmaya kalksam imkanı yok, hiçbir şey yetişmezdi. Sınav döneminde bir şeyler çekmek istedim, onu da yapamadım. Neyse yani ikinci dönemimiz böyle sadece derslerle dolu.
Yoğun bir tempoda geçti. O yüzden sizlerle birlikte olamadık ama bundan sonra beraber olabiliriz. Sonra başka ne diyeceğim? Tek tek ders yakınmamı veya dersleri değerlendirmemi istiyorsanız bu arada haberim olursa derslerle ilgili yorumlar da yaparım. Çünkü çok garip dersler vardı. Bazılarının sınavları acayip garipti. Hani dedik ki tamam ya bu dersi hallederiz. Ondan sonra sınava bir geldik. Hani tamam sınav da güzel, böyle ucu açık sorular, hani ne söylesek doğru olabilecek şeyler. Sonra bir sınavların sonuçlarına bakıyoruz. otuz beş elli beş maksimumumuz işte seksendi duyduğum kadarıyla. Neyse, gerçekten garip bir dönemdi. Sizlere o yüzden vakit ayıramadım yeteri kadar ama videoları çektim. O yüzden büyük bir ihtimalle izleyeceğiniz videolar Şubat ayından Haziran ayına kadar olan geniş bir aralıkta çekilmiş videolar olacak. Genel olarak okulla ilk senemdi. Ee, birçok düşüncem değişti açıkçası okulla ilgili. Onu da <laughs> aktarayım bari. Başta hani birazcık daha böyle şey düşünüyordum. Okulla ilgili zaten binayla ilgili hiçbir şey düşünmüyordum. Binayı şimdi size gezdireceğim zaten. Şurası hastane kısmı. Aynen, burası hastane kısmı. Oralara direkt az sonra gideceğiz. Her katta farklı bölümler var. Şu kısımda hastanenin girişi. Burası. Bizim eğitim gördüğümüz dersliklerimiz az sonra e, ya da videolarda koyduğum yerde hani böyle şey Kaşif Kafe ile, yani bizim e, alışveriş yapabildiğimiz kantinimizle o gösterdiği e, çimenlik alan arasından aşağıya inilen bir yerde. Hani aşağı iniyoruz, sağa dönüyoruz, yer altında bir eğitim görüyoruz. Ee, hani Hacettepe'de hiç böyle bir Hacettepe'nin binasını gösteren veya nerede eğitim gösterdiğini gösteren bir video ben görmedim. Belki vardır, varsa özür diliyorum. Ee, onu bir göstermek istiyorum sizlere. Birazcık yer altında şey yapıyoruz. Sağda derslik, solda derslik. Dersliklerimizin bazıları çok saçma. Ortadan iki kolon geçiyor. Bir kolonun olduğu taraf tamamen hocayı göremiyor. Gerçekten garip bir mimari düzen içerisinde dersliklerin bazıları. Dolaplarımız var. Bu dolaplarımızdan hani kişilere böyle dolaplar verildi. Bizim dolaplarımızın içerisine işte malzemelerimizi, alet çantalarımızı falan koyduk. O da cepte. Üniversitemiz bu kadar. <laughs> Yani üniversite hastane üniversite. Böyle bir üniversite havamız yok. Çünkü hiçbir kampüs havası yok. Şöyle diyeyim. Hacettepe'nin e, Sıhhiye kampüsündeyken Beytepe kampüsünde şeyler var. E, ringler var. Ringlerle beraber Beytepe kampüsüne gidebiliyorsunuz. Beytepe kampüsü de tüm bölümlerin, yani tüm bölümler eksi diş, işte sağlık bölümleri, diş, tıp, ecza, e, sonra şeyler, fizyoterapistler, konuşma terapistleri, onlar burada. Ama geri kalanların hepsi Beytepe kampüsünde tüm bölümler. Bu tüm bölümlerin olduğu yere gittiğinizde gerçekten bir kampüs hayatı seziyorsunuz. Hani dev gibi böyle halı saha, daha sonra yanında işte yemek yenebilecek tatlı yerler. Hani bir kampüs hayatı, insanlar oradan çıkmadan hayatlarını geçirebiliyorlar. En azından Hacettepe'nin o özelliği. Hacettepe Sıhhiye'deyseniz ringle beraber Beytepe'ye gidip kartınızı bastığınız anda içeriye girebiliyorsunuz. Bundan yana sıkıntımız yok.
Ama geçen gün videolarda daha attım mı atmadım mı bilmiyorum. Ee, ODTÜ'de Metikon şeyi vardı, festivali vardı. Biz de ona katıldık. Hani gerçekten bir kampüs hayatı nasıl olması gerekiyormuş onu gördük. Hacettepe'nin artıları olduğu kadar eksilerini de fark ettim. Bunları söylediğim bambaşka bir video yapmalı mıyım, ister misiniz orasını bilmiyorum. İsterseniz hani yapayım tabii ki. Ee, ama bir kampüs hayatımız yok çünkü hastane kampüsteyiz. Hani böyle bir öğrencilere ait tek yer o yer altındaki yerimiz. Mesela arka tarafta gösterdiğim yerde öğrencilerin oturduğu gibi hastalar da oturuyor. Yani böyle bir hasta içerisindeyiz. Kendimizin olmasa da hani genel olarak bir hasta içerisindeyiz. Hemen şu tarafımızda benim şu an baktığım olduğum yani hastanenin hemen yanında da e, Hamamönü evleri var. Hamamönü'nün içerisindeyiz. Bir yandan iyi bir şey bu. Çünkü hani bunaldığımızda veya ders çalışmak istediğimizde okul içerisinde olmak istemezsek daha fazla dışarıya gidebileceğimiz bir ortamımız var. İyi, hoş. Ama işte bir kampüs hayatı isteyen için üniversite doğru yer mi? Bence gelip görünülebilir. Çünkü hastane üniversite burası. Hani bir kendimize ait bir alanımız bence yok. Bir de şeye değinmek istiyorum. Birçok üniversitenin çok fazla festivali oldu. Lakin Hacettepe'nin bir festivali yok. Hani Sıhhiye kampüsünde bir festival yok değil, Hacettepe'nin bir festivali yok. Bir de Hacettepe Diş'le ilgili söylemek istediğim şey bu sürecin bence en zorlayanlarından biri de vizelerdi. Çünkü bilmiyorum, önceden bunu söylemişimdir bence birinci sınıfta veya birinci dönemde bizim vizelerimiz böyle bir aya yayılmış şekilde oluyor. Mesela birinci dönemde anatomi ilerlerken anatomi dersi işleniyor. Fizyoloji sınavına çalışıyorduk. İşte ondan sonra fizyoloji bitiyor, anatomi birikmiş oluyor. Anatomi sınavı için anatomiyi böyle bir şekilde birikmişliği çalışıyorduk. Hep böyle bir dersi tuttururken diğer ders gidiyor ve finaller gelip hepsini bir anda böyle bir hafta içerisinde, bir buçuk hafta içerisinde halletmeye çalışıyoruz. O anlamda da vizelerin bir ay olması hem bir yandan iyi çünkü her derse yeteri kadar zaman ayırabiliyoruz. Bir yandan da kötü çünkü zamanımız bir dersi tuttururken diğerini tutturamamakla geçiyor ve bir aylık bir vize dönemimiz oluyor. Yani böyle aa vizelerim bitti tamam dinlenebilirim diye bir dünyamız olmuyor. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. <laughs> Çok konuştum, çok ağladım. Okulun aynı zamanda hani e, eğitiminin çok tatlı olduğunu fark ettim. Bunu bölmeleri hoş. Tamam, çok hoş şeyler de var. Aa böcek. Gelme buraya. Neyse, uzun lafın kısası. E, ben de şu an ne olduğunu bilmiyorum. Hani üniversiteye dair ne hissettiğimi bilmiyorum. Bölüme dair tam olarak ne hissettiğimi bilmiyorum. Yani karmaşa içerisindeyim. Bu birinci dönem restoratif diş hekimliğinin pratik dersleri vardı. İkinci dönemde protezin pratik dersleri vardı. İşte bu süreç içerisinde bölüme dair ne hissediyorum? Beni çeken bir alan var mı?
Veya üniversitem hakkında ne düşünüyorum adlı aslında aklımda çok fazla soru var. Daha ben de tam olarak nereye geldim, ne yapacağım, onların sorusu içerisindeyim. Hani mesela size bir video çekmek istesem daha benim de aklımda soru işareti olan çok şey var. Hani şu an bazı işlere, bazı şeylere, bazı derslere, bazı e, hocaların derslerine yorum yapmayı çok istiyorum aslında. Ama ne yazık ki hani bazıları hakkında ne düşünmem gerektiğini de tam olarak bilmiyorum. Benim üniversiteden bazı beklentilerim vardı açıkçası gelirken. Yani büyük bir ihtimalle sizlerin de vardır. Hani beklentilerimden biri de üniversite e, öğrenciye bir şey katar, öğrenciye bir kültür aşılar adlı bir e, bilgi var. Biliyorsunuz, hani duymuşsunuz. Yani üniversite bir şey katıyor, üniversite kültürünü katıyor. Bu herkesin, her üniversitenin kendine ait bir kültürü var ve genelde duyduğumuz hani şeyler Bilkent, ODTÜ böyle genel köklü üniversitelerin kültürü. Ben mesela bunu çok merak ederek geldim. Hacettepe bize ne katacak? Daha ilk senemde ikinci sınıfım olmasına rağmen o yüzden tam olarak daha bunun cevabını kendi adıma veremiyorum. Umarım vardır bir şey çünkü gerçekten bunu görmeyi de istiyorum. Hani açıkçası şeyi de merak ediyorum. Genelde mesela Hacettepe'nin, bu arada çok dağıldıysam özür dilerim. Ama Hacettepe'nin birçok kulübü yani Beytepe'de. Hani o kadar çok kulüp var ki hani anlatamam. Aklınıza gelebilecek her şey var. Ama birçoğu Beytepe'de. Ee, Sıhhiye'de olan kısmı dans, e, bir tane Hütsat. Hütsat'tı değil mi? Hütsat denilen e, enstrümanlar ve müzik alanında yapılan çalışmalarımız var. Bir de drama var. Hani benim bildiklerim bu kadar. Varsa lütfen hani aşağıya yazın, düzeltin beni. Ama birçoğu Beytepe'de. O yüzden dersleri ayarlayıp bir şekilde kulüpler için veya seçmeli dersler için Beytepe'ye gitmek gerekiyor. Bizim kendi bir şekilde derslerimizin arasında derslerin çakışmadığı bir anda olması suretiyle gidebilme durumumuz var. Fakat hani burada bu kadar az kulübün olması biraz üzüyor. Hani şeyi merak ediyorum mesela, bundan önce vardı bu kurslarda, daha sonra diş veya tıp öğrencileri tarafından rağbet görmediği için mi kaldırıldı yoksa hiç mi yoktu hani? Yani acaba bu beş senenin sonunda Hacettepe Üniversitesi bize bir şeyler katacak mı? Yoksa tıp veya diş veya başka bir böyle sağlık bölümünün böyle bir kültür katma yerine daha fazla bilgi katma özelliği mi var? Bunları çok merak ediyorum. Ee, <laughs> bir şekilde görme şansım olursa sizlere tabii ki aktarırım veya böyle bir beklentiniz var mı üniversiteye dair onu da bilmiyorum. Çok konuştum. Genel olarak bir açıklama yaptım. Göreceğiniz videolar dediğim gibi üç aylık bir sürecin videoları olacak. O konuda da özür diliyorum. Bazen kapanlı bile olabiliriz. Yağmur, kar yağabilir. Anca editledim. Buradan çıkacağız şimdi sizinle. Düzgün bir şekilde ve sırayla çekmeye çalışacağım. Okul içerisinde tanıta tanıta birazcık daha ilerlerim. Hani burada dışarıdayken birçok kişi rahatsız olmasın diye direkt bir çekim yapamıyorum veya olabildiğince az kişiyi çekiyorum. Ee, O yüzden yani okul içerisinde de çok fazla kişi varsa yine zorlanabilirim. Bizim sınav dönemimiz bitti ama alt dönemler ve üst dönemleri bilmiyorum. Bildiğiniz üzere zaten dört ve beşte hasta bakmaya başlanılıyor. Ee, o yüzden hani dört ve beşinci sınıflar ne yapıyor, neredeler, hani ortalık nasıl bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle öğle arasına denk getirmiş olacağım veya sonra öğle arası olacak. O zamana kadar birazcık çekelim. Görüşürüz. İyi gezelim. Bu arada hamam önü evleri dediğim bunlardı. Daha sonra bu ileriye doğru devam ediyor ve iç tarafa doğru. Ee, burası, evet, bir çocuk bayağı güzel bağırıyor. Burası hasta girişi. Bizim buradan girmemiz yasak. Aslında biz arka taraftan dolanacağız. Tam olarak şuradan. <laughs> Şu taraftan, daha demin girdiğimiz ve görüntüsünü aldığımız taraftan dolanıp aşağı doğru iniyoruz. Hastalarla bu Covid döneminde alınan bir önlem miydi bilmiyorum. Ama hastalarla aynı yerden girişimiz yasak. <laughs> Burası ecza diye biliyorum bu arada. Şu da kütüphanemiz. Direkt hani diş kütüphane. <laughs> İlk girdiğimizde böyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Şansımıza boş. Burası bizim bu sene birçok dersimizi gördüğümüz yerdi. İşte burası amfi, dediğim iki tane hatta üç tane kolon. Şu tarafı görmüyoruz tam. Hocayla göz teması sağlayamadığımız alanda böyle. Hani o tarafa geçerse hoca burayı görmüyoruz. O taraf, bu tarafa geçerse de orayı. Genel olarak dersliğimiz böyle. Projeksiyonlarımız burada. Burası hani bir projeksiyon yok, direkt duvar. Duvara yansıtıyoruz. Ve derslikten çıkış. Buralar tuvaletler. Daha fazla dolap.
Şuranın, şu dolapların arkasından işte Kaşif Kafe'ye bir kolay giriş var. İsterseniz oradan da girebiliriz. Burası da diğer bir derslik. İşte bu biraz daha uzun, havalandırması pencereleri çok küçük olduğu için biraz daha zor oluyor. Genelde sınava girdik burada. Hani o yüzden çıkış. Buradan direkt hastaneye doğru giriş yapıyoruz. Hazırsak. Giriş. Ara katta. Burası bizim restoratif laboratuvarımızda. Tabii ki şu an kapalı. Ama içeride böyle bir laboratuvarımız var. <laughs> Üst katların hepsini gösterirsem biraz nefes nefese kalabilirim. O yüzden sadece isimleri göstereceğim. Cerrahinin hemen karşısı da böyle dekanlık, bizim işlerimizin yapıldığı öğrenci işleri falan var. O yüzden üst kata. <laughs> Çok fazla kişiyle karşılaşıyorum, imdat. Hah, tam kütüphaneyi görüyoruz. Burası kütüphane. <laughs> Ve çıkışa geri geldik.